Elhamdülillahi ve kefa ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kıymetli dinleyenlerimiz, bugün kefil olmak hakkında konuşacağız. Allah-u Zülcelal Hazreti Tekaddes Hazretleri Hadid Suresi on birinci ayeti kerimede bizlere hitaben şöyle buyurur. Men zellezî yuqridullâhe qardan hasenen feyudâifehu lehu ve lehu ecrun kerîm. Sadakallahul azîm. Kim Allah'a güzel bir borç verirse Allah bunu fazlasıyla öder. Ayrıca ona pek değerli bir ödül de vardır. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Kim bir Müslümanın dünyada sıkıntısını giderirse Allah da onu kıyamet gününde bir sıkıntıdan kurtarır. Kim dünyada darda kalan birisinin işini kolaylaştırırsa Allah da dünya ve ahirette onun işlerini kolaylaştırır. Kim bir Müslümanın ayıbını dünyada örterse Allah da dünya ve ahirette onun ayıplarını örter. Kişi kardeşinin yardımına koştuğu sürece Allah da onun yardımcısı olacaktır buyrulur. Peygamberimizin sevgili yeğeni, amcasının oğlu Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma anlattığına göre bir gün adamın biri on dinar alacaklı olduğu borçlusunun yakasına sarılarak vallahi ya bana borcumu ödersin ya da sana kefil olacak birini getirmeden seni bırakmayacağım dedi. Borçlu çaresiz bir şekilde vallahi ne borcumu ödeyecek malım var ne de kefil olacak birisi diye cevap verince adam Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna getirdiler. Alacaklı şahıs, ey Allah'ın Resulü, bu adam yakama sarıldı, ben ise ondan sadece bir ay süre tanınmasını istedim. Fakat o teklifimi reddetti. Vallahi ne bir kefil bulabildim ne de bugün yanımda borcumu ödeyecek param var dedim. Bunun üzerine Allah Resulü ona sen ondan bir aylık süre dışında başka bir şey istiyor musun diye sorunca adam hayır bundan başka bir şey istemiyorum diye yanıtladı. Efendimiz o halde ben senin borcuna bizzat kefil oluyorum. Borçlu süre dolduktan sonra Hazreti Peygamber'e söz verdiği üzere borcu miktarınca bir altın parçası getirdi. Peygamberimiz bu altını nereden bulduğunu sorunca bir madenden çıkarttığını söyledi. Ancak Allah Resulü bu altın parçasını da kabul etmeyerek onun borcunu bizzat kendisi ödedi.
Kıymetli dinleyenler, yüce dinimiz İslam, müminlerin hayırlı işlerde birbirlerine yardımcı olmalarını emreder. Kişi insanların yardımına koştuğu sürece de Rabbinin desteğini de yanı başında bulacağını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müjdeler. Kefalet, kişinin borcunu veyahut da sorumluluğunu üstlenmek demektir. Kefil olmakla kişi karşı tarafa güvence vererek sorumluluğunu yerine getirmekle yükümlüdür. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece itikat, ibadet ve ahlaki ilkile, ilkelerle beraber değil, aynı zamanda sosyal hayatla ilgili, ilgili ilkeleri de bize öğretmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu güzel örnekliğini kendi hayatımıza da örnekleyerek yaşamayı umut ederek esen ve huzur içerisinde kalın. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.